Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Sizler için Aydın Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'ndan çok güzel düşünülmüş bir parabol sorusunu aktarmaya çalışacağım. Öncelikle bizim f fonksiyonumuz aslında burada verilen ikinci dereceden fonksiyonların yani parabollerin arasındaymış. Şimdi ben buradaki parabollere şöyle odaklandığım zaman bakın buradaki tepe noktasının apsisine r dediğimde ki bu eksi b bölü iki a'dan bulunacak. Yani eksi b dediğim dört bölü ikiden tepe noktasının apsisi iki olurken x yerine iki koyduğumda dört eksi sekiz artı beşten ordinatı da bire eşit olacak. Yani tepe noktam ikiye bir oldu. Aynı şekilde ikincinin de yine tepe noktasını incelediğimde eksi b dediğim on iki bölü iki a altıdan bakın bu da iki oldu. Burada da x yerine iki koyarsam üç kere dört on iki eksi yirmi dört artı on üç dediğimde yirmi beşten yirmi dört çıkardığımda buranın da birden geçtiğini, yani aslında bu iki parabolün de tepe noktasının aynı olduğunu görüyorum. Fakat burada katsayılara baktığımda üç x kare olduğu için aslında katsayısı büyük olan bunlar yukarı doğru olduğu için kolları daha kapalı olan bir parabol olacak. Dolayısıyla şöyle bir tanesini resmettim. Aynı tepe noktasından kolları yukarıya doğru olan ve kolları daha açık olan ikinci bir parabolümü resmettiğimde işte benim y eşittir fx fonksiyonum aslında bu iki parabolün arasında ya da bunlara eşit olabilirmiş. Dolayısıyla bu parabolde şöyle şunların arasından geçen ve yine kolları yukarıya doğru olan bir parabol olacak. O zaman ben bu parabolle ilgili ne biliyorum? İşte bunun da tepe noktası aynı yerden geçmek zorunda kalacak. Yani tepe noktası ikiye bir olacak. O zaman tepe noktasını bildiğim burada ortadaki fx'in denklemini yazmaya çalışırsam işte bunlardan bir tanesi a çarpı x eksi ikinin karesi artı bir olurken şimdi f sıfırın yedi olduğunu biliyorsam o zaman ben burada x yerine sıfır koyarak buradaki bilmediğim katsayıyı bulabilirim. Yani a çarpı sıfır koyduğumda eksi ikinin karesi dört artı bir eşittir yedi olup buradan dört a değerim altıya, yani a değerim altı bölü dörtten üç bölü ikiye eşit olacak. E o zaman da ben aslında buradaki fx fonksiyonunu netleştirmiş oldum. üç bölü iki çarpı x eksi ikinin karesi artı bir dersek artık bizden istenen f üç olduğu için hemen burada x yerine üçümüzü yerleştirelim. üç bölü iki çarpı bir artı birden payda eşitlediğimizde de cevabımız beş bölü iki ile C şıkkı olsun. Çok zor olmayan ama güzel düşünülmüş bir parabol sorusuydu bence. Dilerim sizler için de faydalı olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.